Bizim tarafımız net. Tarafımız hain P K K, P Y D, Y P G ile kararlı mücadele etmek. Mehmetçiğimize kurşun sıkan hainlere bir gece ansızın gelebiliriz demek. Vatansızlara hesap vakti hesap, nereye kaçıyorsunuz demek. Teröristlere ölünüzü dirinizi, her gün birinizi, bir gün hepinizi demek. Tarafımız Tarafımız S dört yüze karşı olanların, mavi vatan yayılmacılık diyenlerin, ne işimiz var Libya'da diyenlerin, Azerbaycan'a maalesef yardım ettik diyenlerin karşısında olmak. Tarafımız savunma bütçesi kısılsın diyerek P K K'ya kalkan olanlarla mücadele etmek. Tarafımız tezkereye evet, terör devletine hayır iradesini göstermek. Tarafımız Diyarbakır Kürdistan'ın parçası diyenlerle, sözde Ermeni soykırımı iftiracılarıyla, Atatürk'e Dersim katliamcısı diyenlerle, teröristle Mehmetçiği bir tutanlarla mücadele etmek. Tarafımız ordu düşmanı, kimyasal silah iftiracısı, P K K Öcalan sever ve Ergenekon müdahili Şebnem Korur fincancıları ve türevlerini baş tacı edenlerden uzak olmak. Tarafımız Tarafımız kendi ülkesine narko devlet muamelesi yapan anlayıştan uzak olmak. Tarafımız şehit ve gazilerimizi incitmemek. Tarafımız Atatürk'ün anti-emperyalist çizgisinde teröristlere kırk bin tır silahı gönderen Amerika'dan demokrasi dilenmemek. Tarafımız vatan içinde vatan arayanların, il başkanlıklarını dahi P K K'nın askerlik şubesi gibi görenlerin bakanlık alacağı denklemlerden uzak olmak. Tarafımız bebek katili Öcalan'ın heykelini dikeceğiz diyen Demirtaş'a şeref madalyası takanlardan uzak olmak. Tarafımız muharebe konseptini değiştiren terörist avcısı SİHA'ların, milli savunma sanayisinin geliştirilmesini yeminimiz bilmek. Tarafımız beş bin yıllık Türk devlet aklının yansıması olan Türkiye yüzyılının parçası olmak. Her zamanki gibi açık ve net konuşuyorum. Her zaman aynısını konuşuyorum. Türkiye'nin geleceği şahsi meselelerimizden üstündür. Türkiye düşmanlarının garez ve intikamlarını tatmin etmek üzerine siyasi denklem kurulmaz. Bu nedenle masalar yıkılır ama Türkiye Cumhuriyeti yıkılmaz. Anavatan Türkiye, yavru vatan Kıbrıs, mavi vatan denizlerimiz, gök vatan semalarımız ve Azerbaycan'da kutsal nöbetlerine devam eden kahraman Türk ordusuna sonsuz selam olsun. Güçlü ordu, güçlü Türkiye diyorum. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.